İyi kötü beğenelim beğenmeyelim Suriye'de bir devlet var. Ve bu devletin meşru bir yönetimi var.
Çok da güçlü bir devlet.
Evet, yani el muhaberat yani şeyde böyle köklü bir devlet var.
<laughs> Sıradan bir devlet değil. Evet.
Bunun karşısında da bir isyancı grup var. Bu dış müdahale dediğimiz 2-3 şekilde oluyor. Birincisi bu silahlandırılması meselesi var. Yani değerli izleyiciler, bu Suriye meselesini anlamak için bazı konularda benzerlikler kurmakta fayda var. Biz her ne kadar kabul edelim etmeyelim ki bizim de mesela kendi ülkemiz içerisinde silahla bize karşı savaşan bir grup var. PKK terör örgütü. Aynı şekilde bir devlete karşı da işte Suriye'de de böyle bir hareket var. Şimdi tabii buradaki iki hareket birbiriyle benzeştiği noktalar var, benzeşmediği noktalar var ama mesela Suriye devleti gözünden baktığınızda bunlar çok büyük bir benzerlik kuruluyor. Ve başını Türkiye'nin çektiği İsrail, Amerika Birleşik Devletleri, Suudi Arabistan gibi ülkeler bu silahlı grubu kendi devletine karşı silahlandırıyor. Ve bizim televizyonlarımızda sürekli şu haberler geliyor. İşte Suriye ordusu tanklarıyla şu şehri ele geçirdi. Ele geçirirken de sivil masum insanları top ateşine tuttu ve öldürüldü. Ama bu doğrudur. Ama olayın bir de şöyle bir boyutu var. İşte Suriye ordusundan ele geçirilen subaylar kafaları kesilerek öldürüldü. Kurşunlanarak öldürüldü veya Esad yanlısı olduğu söylenen ve mezhep kavgasına dönüşme ihtimali bulunan sivil insanlar bu Suriye'deki isyancı kuvvetler tarafından öldürülmesi. Yani karşılıklı orada bir vahşet çalışıyor. Bir vahşet mekanizması çalışıyor. Şimdi şu senaryo üzerinden durursak, diyelim ki Suriye'ye müdahale edildi ve Suriye'de Esad rejimi alaşağı edildi. Suriye'de nasıl bir şey olur? Bir düzen sağlanabilir mi? Yoksa bu sefer bu kan davasının bir tarafı olan işte Sünni nüfus, diğer tarafta olan Kürt, Şii ve Dürzi nüfusa karşı bir kıyıma gitmesi güçlü bir ihtimal değil midir?
Şimdi Suriye'de, tabii buna girmeden önce belki başka bir şey daha söyleyebiliriz.
Tabii.
Onu da şöyle söyleyebiliriz. Bu Suriye'deki olaylar bir seneyi buluyor ortaya çıkalı.
Evet. Evet.
Bu başlangıçta Türkiye ne yapsaydı daha doğru davranmış olurdu. Biz çünkü Cumhuriyet Halk Partisi olarak başlangıçtan itibaren Sayın Loğoğlu'nun söylediği gibi pozisyonumuzu bu konuda koyduk. Suriye'de dedik ki özgürlük isteyen, demokrasi isteyen halka şiddet kullanmaması lazım hükümetin.
O zaman siz olsaydık yani ne yapardınız?
Hükümet kendisine ne yapardınız dediğiniz zaman şunu yapmak lazımdı.
Ha. O zaman iktidar Cumhuriyet Halk Partisi olsaydı.
Şimdi tabii bu iktidar, AKP hükümeti Suriye ile gerekenin de daha ötesinde bir yakınlık kurmuştu. İşte söyledik, Başbakan bizzat gidiyor, kızının düğün davetiyesini Suriye Devlet Başkanı Esad'a veriyor. Onu Türkiye'ye düğüne davet etmek için bu derece iç içeydi.
Yani o tüccar ilişkisine girilmezdi o.
Hayır, şimdi bu ilişkiyi kurdu, ona ben girmiyorum. O girmiş girmemiş, o kendi bileceği bir iş. Fakat o ilişkiyi kurduktan sonra da Suriye'nin artık ortak bakanlar toplantısı yapıp da stratejik ortaklık kurmaya kadar da işi götürdüğünüz zaman, o memlekette bir ayaklanma ortaya çıktığı zaman sizin yapmanız gereken O hükümeti, Esad hükümetini bu ayaklanmaya sıcak ve olumlu bir yaklaşım içerisine yöneltmek.
Hı hı.
O
Sıcak volüm derken? Yani anlayışlı.
senin demokrasi, özgürlük taleplerin varsa gel o talepleri bir masada konuşalım.
Ha.
Ben sana verebileceğimi vereyim, ortaya koyayım. Bunu Suriye'deki rejimi başka yerlerdeki şiddete düşmeden yatıştırıcı bir yöntemle yumuşak bir şekilde düzeltelim demeye sevk edebilirdi. İkincisi, bunu yaparak Suriye'nin
İtidal çağrı. Hı hı.
içerisindeki iç diyalog mekanizmasını çalıştırmak mümkün olurdu.
Mesela aracılar gönderebilirdi.
Ve aracılar gönderirdi, kendisi kolaylaştırıcı bir rol oynardı, muhalefeti birleştirir, Esad'la bir araya getirttirirdi.
Evet.
Bunları yapacak yerde birdenbire muhalefetin yanında yer aldı ve nasıl yer aldı? Daha geçen sene Temmuz'dan itibaren Türkiye'nin oraya silah gönderdiği, eğitim desteği verdiği, Suriye muhalefetinin Türkiye'yi toplayıp Türkiye'de bunları organize etmeye çalıştığı yolunda çok ciddi ithamlar var birçok yerden gelen. Bu ithamların içerisinde tabii muhalefeti burada topladığını görüyoruz.
Bunların hiçbiri yapılmaması gerekiyor.
Muhalefeti burada bir araya getirmek istediğini şimdiye kadar başaramadı ama bir tek sesli bir muhalefet oluşturmak istediğini görüyoruz. Eğitim verdiği üç aşağı beş yukarı anlaşılıyor. Silah gönderip göndermediği konusunda tabii ki elimizde bir delil yok ama bu konuya da verdiği cevaplar, bu konuya da verdiği cevaplar doyurucu değil.
Ama Suriye televizyonunda sürekli silahlar gösteriliyor.
Bu konuya da verdiği cevaplar doyurucu değil. Baskı yaptığı unsurlar, bu İstanbul toplantısı, daha önceki toplantı sırasında yapmış olduğu istekler hep silah gönderilmesi, silah yardımı yapılması yolunda. Şimdi öyle bir noktaya geliyorsunuz ki siz bir yerde çıkmış olan hadiseyi yatıştıracak, Türkiye'nin geleneksel rolüne uygun olarak orada istikrar uyandıracak yerde, orada taraf tutarak birdenbire işin içerisine kendiniz giriyorsunuz boynunuza kadar.
Peki Amerika mesela biz iktidardayken Amerika bizi bu kadar zorlasaydı ki Amerika Türkiye'nin NATO'dan stratejik bir ortağıdır. İsrail bizi bu kadar zorlasaydı, realist anlamda soruyorum. Siz de dışişlerinin yetkilisi olsaydınız. Çünkü AKP'nin şöyle bir söylemi var. Bunlar sürekli eleştirir. Ne yapardınız? Böyle bir durum karşısında Suriye'de siz ne yapardınız?
Biraz önce <clears throat> en azından ana hatlarını çizdi. Yani Türkiye'nin konumunun farklı olduğunu, komşu ülke olarak farklı olduğunu, Suriye ile ortak tarih, ortak kültür, ortak toplumsal bağların ışığında Türkiye'nin hem Washington'a hem İsrail'e onlardan farklı düşündüğümüz ve onlardan farklı bir çizgide olmamızın doğal kabul edilmesi olduğunu anlatırdık, anlatabilirdik. Çünkü dış politikada önemli olan sonuç. Biz öngördüğümüz politikayla alacağımız sonuçları ortaya koyduğum.
Peki sizi bu sırada Amerika gizli görüşmelerde PKK ile ve ekonominizi krize sokmakla tehdit etseydi, Böyle bir tehdit karşısında sizin tavrınız ne olurdu ki hükümete? Ben şimdi zor sorular sormaya çalışıyorum ki hani şey olmasın ya, bunlar kendi arasında sürekli eleştiriyor işte. Yani mesela o zaman biz PKK'yı da işte Irak'ta destekleriz, istihbaratı keseriz gibi silahları kullanmış olsaydı ne diyerdiniz?
Şimdi yani bunun cevabı bana göre gayet net. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin çıkarları doğrultusunda hareket etmeyi şiar edinmiş bir parti. Yani elbette bunu ima yoluyla, hatta daha doğrudan tehditlerde Amerika'da bulunabilir, başka ülkelerde bulunabilir. Onların bulunup bulunmaması tabii ki önemli ama daha önemli olan senin vereceğin tepki. Evet. Yani bizim tepkimiz bükülmek, bilmem bu tehditlerden korkmak olmazdı diye düşünüyorum. Yani en azından ben kendi içimde bu soruları yanıtlarken bunlara kulak asmazdım. Bunlara akılcı cevaplar vererek politikamın başarısı, alacağı sonuçlar itibariyle bu kendi yaklaşımlarının yanlış olduğunu gösterebilirdim. Şeye gelince bakın, Suriye konusunu bitirelim dediniz. Ben özellikle biraz önce bahsettik. Yani sınır illerimiz kan ağlıyor. Sınırdaki sınır ticareti Mardin'den ta Mersin'e kadar tüccarımız, esnafımız çok sıkıntılı durumda. Alışveriş merkezleri boş, oteller boş, turist sayısı bitti, bavul ticareti bitti, tır geçişleri çok azaldı.
Evet.
Bunların hiçbiri hükümetin gündeminde bile yok. Bunlar Türkiye'nin vatandaşları, bunlar Türkiye'nin vilayetleri. Suriyeli şeylere, sığınmacılara evet insanlık gösteriyoruz, göstermeye de devam etmeliyiz. Ama kendi vatandaşımıza aynı anlayışı, aynı şefkati, aynı kolaylıkları gösteremiyoruz.
Van'daki vatandaşlarımız yandılar. Bu insanlar yandılar.
Hala yanıyorlar.
Yani bu Van'daki kardeşlerimiz, bebekler, kadınlar yokluktan güya devletin parası yok.
Hala yanıyorlar tabii çadırlarda.
Şimdi biz 400-500 bine kadar neredeyse Suriyeli'yi içeri alacağız. 20 bin kişiyi aldık.
Şimdi o,
Kendimizin elimizde avucumuzda yok. Yurttaşımıza yedirelim. Biz şimdi 20 bin tane insana 6 aydır bakıyoruz. Yani
yani Sayın Davutoğlu şey dedi, gerekirse bütün Suriyelileri alırız dedi. Ne demek Allah aşkına ya? Sen kendi vatandaşının...
biz Kuzey Irak Körfez krizinde aldık işte 400 bin Kürdü aldıktan sonra mesela o zaman ki kimyasal silah atılmıştı bu insanlara. Bunlar da bizim kardeşimiz aldığımızda ben biliyorum başımıza ne geldi, o insanların başına ne geldi.
Bakın Suriye konusunda pardon bir iki şey daha söylemek istiyorum.
Sadece öyle değil ki.
Şimdi mesela Büyükelçiyi çektik. Yanlış bir karardı. Bu nokta yani bütün ülkeler çekebilir.
Kesinlikle.
Bunu siyasi mesaj vermek için şu veya bu güvenlik sebebiyle yapabilir. Türkiye'nin yapmaması gerekirdi. En fazla ihtiyacımız olan bir noktada, çünkü ne zaman en fazla ihtiyacımız olur? İlişkilerin en sarpa sardığı dönemde, en sıkıntılı olduğu dönemde şey olur, büyükelçiye ihtiyacın olur. Efendim eğer güvenlik gerekçesiyle çektiysen o zaman Halep'teki başkonsolosluk niye açık?
Yani Suriye'deki Allah'tan sağ salim güzel bir tahliye yaptılar. Onu tespit ediyorum. Gayet akılcı bir şekilde feribot gönderdiler. Tahliye şeyi güzeldi, düzeni güzeldi. Ama eğer güvenlik nedeniyle çekildiyse Halep'teki arkadaşlarımızın canı yok mu? Onların da canı var. Bir de son bir nokta. Ondan sonra belki Suriye konusundan başka bir yere geçeriz. İki tane gazetecimiz var. Gündemden düştü.
Yok bu insanlar kayıp.
Arada bir... Ya şimdi niye yani bu hükümet böyle bir kritik noktada en fazla büyükelçiye ihtiyaç duyacağımız böyle özel bir noktada tutuyor, büyükelçisini de çekiyor. Diyor ki yani bunun anlamı bir noktada bu iki gazetecinin akıbeti beni fazla ırgalamıyor.
Hangi bir de şey hangi şey bir haber ajansından da şu an hatırlamıyorum. Ben size şeyi sormak istiyorum. Yani bu benim çünkü kafamda biraz daha net olsun istiyorum.
Ha bu arada biz ilgileniyoruz. Bu iki gazetecinin akıbetiyle, onu da söyleyeyim.
Ha. Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Cumhuriyet Halk Partisi
Zaten bütün
Evet.
olarak ilgileniyoruz.
sorumlananlarla biz ne yazık ki Türkiye'de iktidar.
Onu sormadan ben bir şey yalnız ilave edeyim isterseniz.
Buyurun tabii.
Bu tehditten bahsettiniz. PKK ile tehdit etseydi.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin o dönemdeki konumu, o dönemdeki derken çok eski bir geçmişte değil. Bundan bir sene önceki konumu bu şekilde tek konu üzerine, iki konu üzerine tehdit kaldırabilecek bir konum değildi.
Evet.
O şekilde bir tehdit değil. Çünkü bizim normal olarak Amerika ile de olsun, diğer Batı ülkelerinden de olsun ilişkilerimiz geniş anlamda büyük karşılıklı çıkarlara dayanan ilişkiler olması lazım. Yoksa sadece istihbarat alışverişi yahut da işte PKK'yı ben desteklerim, öteki bu gibi tehditler söz konusu dahi olamaz idi o tarihte. Ama bu tehditlerin söz konusu olabileceği bir noktaya geldik gibi gözüküyor. Çünkü biz hakikaten kabul etmediğimiz şeyleri arkasından baskıyla kabul ediyoruz. O baskıyı nasıl yapıyorlar, neyle yapıyorlar onu bilmiyorum. Ama o noktadayken biz böyle tehditler geçerli bir tehdit olmazdı. Böyle bir tehdit geçerli olmadığı için de zaten o tehdidi bize kimse yöneltemezdi.
Bir reklam arası vermemiz gerekiyor. Şimdi değerli izleyiciler, ben tabii bu şeyi biraz özetlemek de istiyorum reklam arasından önce. Arap Baharı diye başlayan süreç artarak devam ediyor ve çok kritik bir ülke olan Suriye'ye kadar ulaştı. Suriye'nin diğer ülkelerden farkı şudur. Birincisi, Suriye İsrail'le aslında baktığınızda aktif bir savaşın içindedir. Çünkü Golan Tepeleri, Suriye'ye ait olan Golan Tepeleri İsrail'in işgali altındadır. Ayrıca Lübnan'la İsrail arasındaki savaşı İsrail kaybetmiştir. Lübnan'da çok ciddi bir Hizbullah direnişi vardır ve bu Hizbullah direnişi de Suriye ve İran'dan destek alır. Ve Suriye'nin nüfus yapısına baktığınızda son derece kozmopolit bir ülkedir. İçinde Sünni Araplar, Şii Araplar, Dürziler, Kürtler, Ermeni yurttaşlar hepsi vardır. Ve bunlar Esad yönetiminde şimdiye kadar demokratik değilse de barış içinde yaşıyorlardı.
Şu andan itibaren o şeye bir kibrit çakıldı ve Sünnilerle Şiiler arasında başlayan, Kürtlerin de biraz kafasının karışık olduğu bir iç savaşa, kanlı bir iç savaşa doğru gitmeye başladı. Ve burada öncelikle Amerika Birleşik Devletleri başı çekiyordu bu Suriye'ye müdahale konusunda. Suriye'ye müdahale enstrümanları olarak da muhalefetin silahlandırılması, tampon bölge kurulması, işte muhalefete maddi yardım yapılması gibi enstrümanların hepsinde Türkiye başı çekti. Suriye televizyonlarında bu konuda bilgiler var. Bizim özellikle silah gönderdiğimiz, muhalefetlerini silahlandırdığımız yönünde ciddi deliller sunuyorlar ama Türk hükümeti yani bizim şeyde kabul görmüyor. Bu AKP hükümeti tarafından kabul görmüyor. Bizim de elimizde bunu ispatlayacak deliller yok ama Suriye'nin böyle bir iddiası var. Peki Suriye'de rejim çökerse ne olur? Buna da bir bakmak gerekiyor. Çünkü Suriye'de rejim çöktüğünde demokratik bir altyapı tam sağlanamadığından ve öfke gözü bürüdüğünden orada kanlı bir soykırım, sivil savaş olabilir. Orada ciddi ayaklanmalar olur ama bu sefer bu ayaklanmalar eskisi kadar, diğerleri kadar Libya gibi yani herkesin gözünü kapattığı bir yer olmaz. Çünkü Şii nüfusun hem Irak'ta hem İran'da hem Katar'da ağırlıklı bir yapısı var. Bu sefer burada bir soykırım veya bir cinayetler zinciri başladığında bütün coğrafya, hatta Türkiye'nin coğrafyasına da yansıyabilir. Bizim burada demin ben Sayın Üstadlarıma dışişleri konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin en yetkili iki ağzına sorduğumda biz olsaydık ne yapardık? Birincisi biz bu ilişkilere bu şekilde başlamazdık. Yani vıcık vıcık hale getirilmiş, yani böyle karşılıklı tatile çıkmalar haline getirilmiş bir seviyede bu ilişkileri götürmezdik. Bu olaylar önümüze geldiğinde hem kendi halkımız adına hem Orta Doğu halkları adına bunlarla 1000 yıl yaşayacağımızı düşünerek ilkeli bir duruş içerisine giderdik. Artı böyle sıkıntılı bir süreç olduğunda muhakkak ve muhakkak muhalefet partilerinde bu ülkenin bir oyunu temsil ettiğini düşünerek öncelikle muhalefet partilerine bilgi verir ve onların da onayını almaya çalışırdık. Çünkü bu milli bir politika, milli savunma politikası, dış politika. Bu yöntemlerle biz bunu halledebileceğimizi düşünüyoruz. Şimdi kısa bir reklam arasına gidelim. Reklam arasından sonra Suriye sorununun İran ilişkisini, Rusya ilişkisini, Çin ilişkisini biraz da enerji konusuyla birleştirerek tartışmaya devam edeceğiz efendim. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.